Çok tuhaf bir şey söyleyeceğim şimdi. Hasta mahremiyetine özen göstererek anlatmak gerekirse. Dün bir hasta vardı. Hastanın böyle bir beş altı ay öncesinde tomografileri, M R'ları, böyle bütün içerisini gösteren her şeyi var. Bir de dün çekilmiş görüntüler var. Dünkü görüntülemelerinde her yer her yer kanser. Her yere nasıl bu kadar yayılabildi? Yani bu kadar sürede nasıl yani? Yani o beş altı ay önceki görüntülemelerde hiç yok. Orada böyle baktığın zaman sapsağlıklı, işte her şey çok iyi, hiçbir sıkıntı olmayan biri var. Tamam, o zamanlar da biraz sorunları varmış da bu kanser değil yani, hiç alakası bile yok. Hastanın yanına gittim. Hasta tabii bundan bir haber hiç bilmiyor. Hasta yakınları bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor. Yani bunu bilen bir kişiyim. Odaya giriyorum. Bilmeyen insanlara bakıyorum. Onlar bambaşka bir şey düşünüyorlar. Yani çok basit bir şey gibi düşünüyorlar. Ama bir tek gerçeği ben biliyorum ya. Tek gerçeği bilen kişi olarak odaya girmek o kadar ağır bir şey ki. Bir şeyler soruyorum mesela, tamam mı? Orada diyorum ki şu var mı, bu var mı? Hani sorguluyorum hastayı. Ama kafamda yani o kadar deli sorular diyorum ki söylemeli miyim? Söylersem nereye varırız? Hangisine sö- hani yakınları var ya. Yakınlarından mesela diyorum ki ona mı söylesem daha mantıklı bir yere varırız? Ona mı söylesem? Bu arada onu söylemem için gelmedim ben. Yani benim ba- bana hastaya danışma sebepleri bambaşka. Ondan aslında söylemek görevim de değil yani. Ama ne yapmalıyım yani? Ne yapmalıydım ki yani? Ne kadar zor değil mi? Diyelim ki hastanedesiniz, tamam mı? Bir yakınınızın başına geldi. Allah korusun tabii ki de ama soruyorum yani bunun doğrusu nedir'i soruyorum aslında. Bir yakınınızın böyle bir durumu var. Tamam mı? Aslında her yerinde kanseri var, metastazlar yapmış, yayılmış her yere. Hiç bilmiyorsunuz, hiç bilmenize sebep olabilecek hastanın öyle bir şikayeti de yok aslında yani. Neyse doktor geliyor, doktor bunu biliyor. Ama sizin doktora gelme sebebiniz başka bir şey. Grip gibi düşünün yani. Gerçekten bambaşka bir şey. Gribi bir çözsün. Gribi çözerken bunu da desin mi? Veya hemen demesin, biraz böyle ona yönlendirecek polikliniklere mi yönlendirsin sizi? Yani bunu böyle, bunun doğrusu, bunun doğrusu ne? Onu düşündüm işte. Dedim ki doktorluk dedim gerçeği bilmek aslında. Yani doğruyu yanlışı bilmek tam değil yani. Bunun, bunun, bu insanlığın, bu hastalıkların eğrisi doğrusu yok işte. Gerçek var. Evet, gerçeği biliyorsun ama gerçekten ne yapacağın çok zor. Belki oradan bir yakınına desem mesela, diyelim ki torununa desem veya işte kızına desem, oğluna desem, ağlasa işte sonra olay çıksa işte ne bileyim o anneannesi, dedesi her kimiydiyse o panik olsa, belki üzülse, belki ne bileyim tedavi olacaktıysa da olmak istemese ya da tam tersi olsa, tam tersi nasıl olabilir bilmiyorum. <laughs> Bunun doğrusu ne ya? Ve sizce ben ne yapmışım? <laughs> Girdim, tamam, hala dinliyorum. Bak hala video bitiremeyeceğim ama de anlatmam lazım. Çok çok tuhaftı. Çok sarsıldım. Normalde sarsılmam ben. Yani zor. Bu yani artık olmuyor pek. Di anlatıyorlar işte şöyleydi de böyle yapardı da böyleydi de bilmem ne de işte yakınlarından bahsediyor İşte torunları, çocukları falan. Öyleydi de böyleydi de falan filan. Kafamda diyorum ki bak iyi davranın yani. Birbirinize de iyi davranın. Ona daha da bir iyi davranın. Ne kadar süresi var tam kestiremiyorum şu anda. Çünkü yani bu kadar hızlı yayılmışsa ne olacak yani? Biz şu an neyi tartışıyoruz ki gerçekten? Hayata dair biz niye insanlarla birbirlerini kırıyor, kavga ediyor falan. Böyle bir hayatı sorguladım. O üç beş saniye içerisinde aklımdan her şey geçti. Yani biz ne yapıyoruz gerçekten burada dedim ya. Ne bileyim ben. Ama bana çok dua et. Dedim ki onda bile dedim ki bana dua etme bak yakınlarına et. Çok iyi bakıyorlar sana falan dedim. Ne bileyim ben ya. Belki de son konuşmaları falan oldum ya. Ya son konuşmaları o kadar hızlı da değildir de. Yani bilmiyorsun, anladın mı? Belki buradan çıkacaksın. Ondan sonra pat diye araba çarpacak gerçekten. Hani hep o örnek verilir ya. Şimdi onu da sürekli görüyorum. Yani mesela pat diye araba çarpmış mesela, çıkıyorum bir anda ortopedi servisine. Gencecik çocuk yani diyor ki motosikletteydim de şöyleydi de böyleydi yani hiç tahmin etmezsin. Dün hiç böyle bir derdi olmayan adam bir anda böyle böyle dertlerle geliyor. Hayat çok tuhaf. Sağlığınıza ve sevdiklerinize değer verin. Olur mu? Doktor önerisi var. Üf. Ve ben ne yaptım sizce? Tahmin edin bakalım. <laughs>